Neyi beğenmedin söyle.
Ne bileyim ben lezzetli gelmedi. O en baştaki iki tabak ağız tadıma göre lezzet almadım.
Ya senin lezzetin nedir ya? Ya içine aynı çok da böyle detaylı bir malzeme koymadık. Kavurma yok. Ne bileyim detaylı detaylı baharatlar yok. Nasıl sen lezzet? Hepimiz aynı şekilde açtık. Aynı şekilde yoğurduk yani.
Tamam anneciğim de beğenmedim.
Nasıl beğenmedim? Böyle yanlış yaparsın. Onlar bırak tamam bulduğu zaman odaklan ama gelinin tabağında odaklanıp daha böyle şekilci davranıp da hani bahane olsun diye beğenmedim deme. Ben tabağımın beğenilmediğine inanmıyorum. Ben 5 aldım ya. 5 aldım.
Almış olabilirsin ya Nurcuğum, almış Benden de dün ne yaptım ben hayatım?
Benim elimin lezzetini sen biliyorsun. Anne dün de değilim.
Dün ne yaptım ben?
Anne dün de değilim diyorum sana.
Dün ne yaptım?
Dün de değilim diyorum sana ya. Bugünden bahsediyoruz.
Tamam bugün de 3 aldın. 3 puan kötü mü?
Kötü tabii ki de.
Hadi canım sen de. Ben de seni tanıyorum.
Esra'cığım 3 kayınvalideden de bir aldın.
Şans yine bana vurdu.
Gidiyorsun tatlım. Az kaldı.
Çok mu sevindin
Esra,
Nereye kadar böyle?
canım?
uğurlar olsun
Çok mu
Yarın
hayatım.
sevindin?
final günü arkadaşım.
Hiçbir şey belli olmaz canım. Bir günde burada çok şey değişebiliyor.
Sana buradan böyle bay bay yapacağım.
Vallahi sen giderken ben sana öpücük yollayabilirim.
Yapacağım. Hadi bakalım.
Dikkat et.
3 kayınvalideden bir aldın.
Çünkü burada bak bugün 3 kayınvalideden bir alırım.
Yapamamışsın. Olmamış. Otur canım, olmamış.
3 kayınvalideden bir alırım.
Otur.
Yarınki puanımla burada kalırım. Sen şuradan tıpış tıpış gidersin.
Sen ben değilsin tatlım. İlk günü bir almış olabilirim ama böyle çeyreği taktım.
Görüşürüz. Sen de ben değilsin. Bu kadar emin konuşamazsın. Bu kadar emin konuşman için kolunda bilezik, yakanda çeyrekler olmalı.
Bugün de ben alacağım. Otur.
Bir çeyrekte bana bu lafı edemezsin.
Daha yeni geldim. Daha yeni geldim. Evinde oturur izlersin ne kadar altın aldığımı, ne kadar çeyrek aldığımı.
Görüyoruz, görüyoruz. Ben ikinci günümde çeyrek almışken sen üçüncü gününde aldın ve biraz şans aldın.
Hadi bakalım.
Kusura bakma.
Hadi bakalım.
Sen de haftalarca hiçbir şey kazanamadın, ben de kazanamadım.
Yarın
O da bak geldi dün çeyreğini aldı.
Ne oldu? Avukatlığa mı büründün şimdi? Avukat mı olacaksın?
Avukatlığa bürünmedim. Önce bir
Vallahi o zaman
Yo, gayet de öylesin.
kendine bakacaksın, sonra insanları eleştireceksin.
Gayet de öylesin.
Bak diyorum ki ben de haftalarca kazanamadım.
Sana ne onunla benim aramdaki muhabbetten?
Ama bak şu an bir sürü çeyreğim, bileziklerim var.
Niye savunmaya geçiyorsun? Sana ne?
Sakın pes etme. Esra'cığım sen gittikten sonra herkese tatlı dağıtacağım gerçekten.
Ha. Vallahi o günleri çok Bir dakika.
Tatlıyı ben yapayım.
O günleri...
Kız paraya kıyıp parayla alacağım en kalitelisini.
Bir dakika Seda, avukat Seda, o günleri daha çok beklersin. Anca rüyanda görürsün.
Ay hadi bakalım.
Sen önce benim seviyeme bir çık, ondan sonra bana laf et.
Canım, canım sen hiç yukarıdan aşağıya doğru çıkan bir şey gördün mü? Yukarıdan aşağıya inilir hayatım.
Gördüm, seni gördüm.
Yukarıdan aşağıya inilir.
Seni gördüm.
Çok farklı kulvarlardayız.
Seni gördüm. Sen geç, az önce burada demedin mi? Bilezikleri kazanan sonra potaya kalıyor diye tir tir titriyordun ya şurada.
Evet. Ya, Esra ağladığını, 3 kez elenmekten kurtulduğunu unutup gelip bana bunları söylüyorsun. Ballı Esra.
Üç kayınvalidemiz de haftanın dördüncü gününde puanlamalarını yaptılar. Geriye bir tek kayınvalide Fatma kaldı. Ama her zaman olduğu gibi yine ne yapıyoruz? Önce kritik zamanı
Nikah yaptık, büyük nikah. Ondan sonra İzmir'de yemekli bir düğün. Daha asil, karın doyuracak.
Tavuk döner mi anne asaleti?
Ne var canım, karnını doyuruyor.
Mevlüde mi geliyorlar?
Yani buna ne yapsam yaranılmadı. Hiç demedim bu lafı. Şimdi söylüyorum.
Haftanın dördüncü günü finale bir kala yine toplandık, konuşacak tabii ki çok şey var. İlk önce adresimizi veriyorum, çıkın çıkın gelin diye. www.kanald.com.tr. Bir de WhatsApp'tan 0539 570 37 07. Her cuma 5 altın bilezik tam 10.000 TL değerinde. Ve her gün bir tane çeyrek şöyle böğrünüzü donatıyorum. Daha ne olsun. Şimdi gelinlerimden Aynur'un düğünde takılan bileziklerinin gramı neden tartışma konusu oldu ben anlamadım. Gelinler ve kayınvalideler bu konuya nasıl tepki göstermiş hakikaten anlamadım. İzleyip anlamaya çalışacağım.
Düğündeki takılan takılar bende yaradır.
Aa, neden?
Aa niye?
20 gramdan 6 tane yok 7 tane bilezik istiyorum. Set yerine de 5'i bir yerde olsun dedim. Bu muhabbetler konuşuldu. Tabii ki de kızımız ne isterse o alınır. Ne isterse o yapılır denildi.
Yanlış anladılar deme bana.
Hop! Düğün zamanı, düğünden 2 gün önce beni bilezik almaya bile götürmediler.
Totalde.
Bir öğrenirim ki 15 gramdan takılmış, 5 tane
Aa.
Esra.
takıldı.
Neden böyle yapıyor şimdi? Niye söylüyor bunu? Kendisi de biliyor ama.
Bence bir
Kendisine söyledik o zaman. 6 tane istedin. 15 gram her bir tanesi dedin. Aldık. 5'i bir yerde de aldım.
gelinini burada da anlayacaksın. Şimdi görüyor, anlıyor musun beni?
Aynen, aynen doğru söylüyorsun.
Biz gelinlerimizi vallahi burada tanıdık ya.
Haklısın Fatma Hanım. Gerçekten haklısın.
Vallahi yanlış yapmışsınız Gülten Hanım. İnsan gelinini alır, kuyumcuya götürür. Ona göre de söylersin kızım benim bütçem bu kadar. Ona göre bir şeyler al dersin.
Ne alakası var bunda şimdi Nagihan Hanım? Ne alaka?
Ay insan götürür yani. Siz almışsınız başınızı gitmişsiniz almışsınız.
Benim adetimde böyledir.
Ben de öyle yaptım.
Aynen bizim adetimizde düğünde gelini götürmek yok.
Aldıktan sonra götürdüm.
Vallahi Gülten Hanım siz açık gözlülük yapmışsınız.
Açık gözlülükle hiç alakası yok.
Belki gelin gidecekti orada başka bir şey beğenecekti.
Hayır, o zaman söyleyecekti.
Yani ay neyini söyle?
Veya söyleseydi ben de geleceğim illa deseydi.
Öyle mi oldu kızım?
Gülten. Ne demek anne nişanda düğünde götürülmez. Nişanda götürürken götürüyorsun.
Ama benim tamam bizim adetimiz öyle ama.
Düğünde neden götürülmüyor? O zaman
Adette nişanda götürürsün ama düğünde adet bizim adetimizde yok öyle. Ne alırsan gidersin alırsın. Tamam benim o zaman ona el verdi gücüm. Ben onu aldım. Sana da söyledim. Zaten söyledik.
bana öyle bir şey söylemedin.
Açıklamada götürdüm. Hayır açıklama.
Hayır, asla kabul etmiyorum. Benim ailemi arayıp aramasam bile sonuçta irtibatta olmanız gerekiyor.
Hayır hayır.
Kız alıyorsunuz. Gidip söyleyebilirdin, diyebilirdin ki ya Dünür böyleyken böyle kızını götürmedim de ama konuşulan bilezikleri de şu kadardan aldım. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Altınları takacak olan benim ama piyasada ben yokum. Neden? Ortada neden ben yokum?
Ama çünkü benim adetim böyle ama.
Ben takacağım o. Anneciğim o zaman söyleyebilirsin ya, diyebilirsin ki istemeye gelince tamam her şey istediğin gibi olur. Ne istersin kızım, onu da yaparız, bunu da yaparız. Köprüyü geçene kadar, köprüyü geçtikten sonra vay efendim bizim adetimiz böyle, asla kabul etmiyorum. Benim hakkımdı, götürmeliydin. Ben de o kuyumcuda olmalıydım, ben seçmeliydim, ben takacaktım çünkü onları. Bak takamıyorum.
Neden takamıyorsun?
Hiç
Beğenmedim.
Gülten peki usul gelini götürmek midir değil midir? Ben bilmediğim için.
ya nişanda götürürsün. Usul tamam nişanda götürürsün, istediğini alırsın.
Ha.
Ama düğünde değil. Düğünde çünkü bizim adetimizde biz kendimiz alırız.
Peki neden bu konuşulmadı? Ben de buna kızıyorum. Ya diyebilirsin ki kızım böyleyken böyle, sen iyi hoş diyorsun, beni götür et ki öyle bir şey demedim. Gideceğim zannediyorum. Düğüne 2 gün kalınmış.
Ama söyledik Çağlar'a biz. Çağlar'a söyledik o zaman.
Anneciğim ben neden aranmıyorum? Sen gelin alıyorsun ya, sen beni arıyorsun.
Tamam ama tamam Çağlar'a söyledik.
Ara de ki ya kızım böyleyken böyle nişan...
Tamam ben Aynur'la konuştum. Biz hallettik dedi.
Çağlar arada kalmamak için öyle söylemiştir. Benim bunlardan haberim yok. Ben zaten düğünden 2 gün önce Çağlar'a soruyorum. Diyorum ki hani böyleyken böyle ne zaman gidiyorum? Takacağım da yani ben bunları. Belki set beğeneceğim, fikrim değişecek. Gelinliğimin üstüne güzel böyle görünebilmesi için. Ayrıca o beşi bir yerde
Hiç kusura bakma benim gücüm ona yetti. Onları aldım, onları taktım. İşine gelirse ister tak ister takma.
işime
Peki bir
Yapacak bir şey yok.
gelmiyor.
şey.
Şöyle bir şey, ister tak ister takma.